Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte güzel bir doğa yürüyüşüne çıkıyoruz. Benim adım Onur Yolal, fakat beni birçok insan Bay Yolal olarak tanıyor. Şimdi güzel bir video olsun. Şöyle size etrafı da göstereceğim. Çok güzel yeşillik, göl şeklinde ve Chickasaw Trail'den size sesleniyorum arkadaşlar. Chickasaw Trail burada uzun yol anlamına geliyor. Ee, şu anda neredeyim ben arkadaşlar? Size Bodrum'dan seslen, e, seslensem iyi olurdu. Fakat e, Cüneyt Özdemir'in de dediği gibi e, size acı vatan Orlando'dan <laughs> sesleniyorum. Yok yok, şaka bir tarafa arkadaşlar. Ee, videomuzun başlığından anlayacağınız üzere Amerika'da geçen bir senede ne yaptım? Size şöyle uzun uzun anlatacağım. Ee, bu bir sene içerisinde ne yaptığıma dair güzel güzel paylaşımlar yapacağız diye e, ben plan, planladım. Mikrofonumuz da yanımda. Tabii yakın konuşunca aslında daha iyi olduğunu düşünüyorum ama şimdi bakalım, herhalde şöyle konuşsam daha iyi ama işte yakaya da sabitlesek bu sefer duymuyorsunuz. <laughs> Neyse. Ya şöyle, ben bu video için aslında çok heyecanlıyım. Çünkü uzun zamandır aklımda. Amerika'da da belli bir zaman e, geçmiş bulunuyor. Yani ben Türkiye'den ya yirmi üçü ya da yirmi yedisi, e, bu arada ekrana ben e, düzeltmelerimi yazarım arkadaşlar. Bu videoyu elden geçireceğim. Amerika'ya e, uçak biletimi aldıktan sonra ve geldikten sonra e, aradan geçen bir senede ben ne yaptım, nasıl deneyimler elde ettim. Tabii bunların bir kısmını paylaşamayacağım arkadaşlar. Çok özel şeyler. Hani e, gerek arkadaş ilişkileri olsun, gerekse e, yakın ilişkilerim olsun ve özel <laughs> hayatım olsun. Bunları tabii bana sormayın. Ama ben belli bir düzeyde sizlere anlatırım. Bunu da bilmeniz gerekiyor. E, tabii videoyu izlemek istiyorsanız veya e, bana e, ya beni internetten takip ediyorsanız ve bana karşı sorularınız olacaksa arkadaşlar, aslında güzel içerikler e, sizleri bekliyor diyebilirim. Belki gelecekte gimbal alırım ama şu an için yolda yürüdüğüm için sarsıntı bence çok daha organik. Yani gimbal alınca hiç sarsıntı marsıntı yok, böyle robot gibi izliyorsunuz. Öyle de olmaz arkadaşlar. Sonuçta bizler insanız. Öyle robotlaşma belli bir yere kadar güzel. Fakat fazlası değil arkadaşlar. Yani şöyle baktığımız zaman göl çok güzel. Şurada bir tane kuş mu var diye baktım ama yokmuş. Ben nasıl Amerika'ya geldim? Güzel bir soru arkadaşlar. Ben yedi yıldır veya daha fazla uzun bir süredir ama ben yani şöyle bir baktığım zaman en son geriye doğru e, iki bin on dört ya da iki bin on üç tarihinde ilk başvurumu yapmışım. Amerikan Green Card'ına ben başvurumu yapmıştım. Başvurumu yaparken zaten yani siz de yapabilirsiniz bunu ücretsiz bir şekilde. Her yılın Ekim-Kasım aylarında, bu arada e, söyleyeceğim şeylerde eğer bir hata varsa arkadaşlar ekrana ben düzeltme yazacağım. Ee, tabii baştan sona izlerim ben videoları, yine elden geçiririm. Ben editliyorum bu arada. Herhangi başka birine şey yapmıyorum. Ee, yardım almıyoruz. <laughs> Gayet e, el emeği göz nuru videolarımız. Ya tamam, çok bölmeden bir anlatalım, devam edelim arkadaşlar.
Şimdi iki bin on beş yılında ben üniversiteden mezun oldum. Abant İzzet Baysal Üniversitesi Elektrik ve Elektronik Mühendisliği iki bin on beş mezunuyum. Normalde iki bin dokuz girişli olarak arkadaşlar hazırlık okuduktan sonra bir sene hazırlık, e, burada sınava girip, e, preparatory kursu geçmeniz lazım. Onu ben geç, geçenlerdenim arkadaşlar. Ya altmış yedi ya altmış beş miydi? E, altmış beş herhalde geçer puandı. Ben altmış yedi ile geçmiştim. Tam böyle sınırda bir geçiş olmuştu. Fakat, e, birçok insan, e, özellikle İngilizce bölümü, e, kazanmalarına rağmen geçememişlerdi. Ve, e, üniversitenin şöyle bir, e, özelliği vardı. Eğer preparatory kursu geçemiyorsanız, yani hazırlık sınavının, e, sınıf, hazırlık sınıfının hazırlık sınavını geçemiyorsanız bölüme başlayamıyordunuz ve bu şekilde arkadaşlarımız birçoğu bir buçuk seneye kadar okulu uzatmış bulundular. Veya iki sene uzatanlar da olabilir ama ondan sonra herhalde atılma var mıydı yok mu hatırlamıyorum ama bayağı zor olmuştu açıkçası onlar için. Ama benim için kolaydı. Birinci dönemi tamamladım hazırlıkta. Sonra ikinci dönemi tamamladım. Ardından hazırlık sınavını, e, tamamladıktan sonra da ben arkadaşlar üniversiteye birinci sınıfa başladım elektrik elektronik mühendisliğine. dört sene okudum. Sonra uzatmaları oynadık. Mühendislik öyle dört senede bitmiyor. Yani iyi bir mühendis adayı olarak yetişip, yetişmeniz için arkadaşlar biraz okulu uzatmanız lazım. Çünkü ben okulu okurken arkadaşlar yan tarafta, yani özellikle hafta sonları sabah erkenden kalkıp ta uzak diyarlara, yani, e, kampüsümüz Gölköy'deydi. Ben merkezde oturuyordum. Kültür Mahallesi'nde yurt, yurt vardı. K Y K'nın yurdu. Güzel yurdumuz. Bu arada Abant erkek yurdu olarak geçiyor. E, şu anda hala or-, orada yur-, yurt var. E, benim odam da oradadır. E, çok güzel anlarım oldu açıkçası. Arkadaşlarım da çok iyilerdi. Çok sağ olsun. E, yurtta biz, e, işte aynı odada dört kişi, e, kaldık. Fakat son zamanlarda bayağı bir öğrenci talebi olduğu için ve yeni bölümler açıldığı için yurt sığmamaya başlamıştı ve hani etüt odasına ranza konulmuştu. Böyle bir geçici süreç yaşanmıştı. Çünkü öğrenci de açıkta kalmıştı. Fakat ben iki bin dokuz yılında üniversiteye başladığım zaman, e, yani gayet dengeliydi. Yani öğrenci sayısı, bölüm sayısı, işte hoca sayısı ve kalınacak yurt sayısı dengeliydi. Evet, yine eksiklikler vardı fakat bizim kampüsteki yani, e, İzzet Baysal Vakfı'na ba- bağlı, e, yurtlarda, çünkü üniversitenin kurucusu, e, İzzet Baysal. Bu arada şükranla alıyor, anıyoruz kendisini. Kendisinin yaptığı okulda, e, eğitim, öğretim hayatımı tamamladığım için ben çok mutluyum açıkçası. Çünkü hani çok, e, önemli bir görev. Yani kazandığınız parayı eğitime harcamayacaksınız, neye harcayacaksınız onu söyleyeyim. Yani hem bu şahıs için geçerli. Yani siz bir işe giriyorsunuz, para kazanıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz o parayı? Har- Gördünüz mü? <laughs> Tozu dumana kattı ortalığı. Tabii benim video çektiğimi görünce burada insanlar bir şey yapıyor. Kameraya biraz oynamayı çok seviyorlar. Bu da herhalde oynadı orada. Neyse. <laughs> Ya ben böyle paylaşıyorum bunları. İnternetten buluyorlar bu paylaşımı. Ya onu ben yaptım falan diye de yazıyorlar altına ama aslında gerçek mi sahte mi bilmiyoruz. Ne güzel. Ya burası işlek bir trail. Burada video çekmek istedim çünkü gerçekten ana caddeler güvenli. Şimdi ara sokaklara girdiğiniz zaman yani e, evde yaşayan insanlar direkt polisi çağırıyor. Kim bu adam? Niye böyle yürüyor? Ya şey arkadaşımdan duydum. Ee, arkadaşım, tabii bu Amerika'da yerleşik arkadaşım. İki tane köpeği var. Köpek gezdirirken şikayet etmişler. Bir yanda hani köpek kakasını yaparken çimlere, biliyorsunuz kakayı toplamak zorundasınız. Elinde de poşetle geziyor zaten köpeğin sahibi. Bir anda arkasında polis belirmiş. Hemen polis gelmiş sormuş, sen ne yapıyorsun burada diyor. Ya bir şey yok, evim şurası zaten, ben köpeklerimi gezdirmeye geldim. Hani polis niye geldi ben anlamadım dedi. O da hakkınızda şikayet var <laughs> demiş. Ya karşı komşusu bunu şikayet etmiş, köpekleri ge- geç saatte gezdiriyorsun diye. Adam diyor ki ya bakın benim şapkam var, şapkamda ışık var. Ee, hani gittiğim yer de belli. Ayrıca zaten köpekleri bir tek hani gezdiren ben değilim. Amerika'da herkes köpek gezdiriyor zaten. Ben ekstrem bir şey yapmadım. Burası benim evimin cadde önü zaten diyor. Polis o şekilde gidiyor yani. Tamam normal diyor. Hani kimliğine bakıyor. Bu arada Amerika'daki kimliklerde adres yazıyor arkadaşlar. Mesela Türkiye'de yazmaz o. Dolayısıyla adresinizi değiştirdiğiniz anda kimliğinizi de değiştirmeniz lazım. Burada Florida I D olarak geçiyor ya da driver, driver's license. E, sınavı geçemezseniz bu arada Learner's License olarak kalıyor. Yani direksiyon sınavını geçemezseniz ya da e, yazılı geçip kart almak isterseniz Driver's License almanız lazım. Eğer direksiyon sınavını geçerseniz de o zaman Driver's License oluyor. Bir de C D L var. C D L genel olarak hepsini kapsıyor arkadaşlar. Çünkü tır şoförlüğü oluyor. Ee, sizin kimliğiniz üzerinde C D L Türkçe olarak, İngilizce'de C D L yani Commercial Driver's License oluyor ve tır sürebiliyorsunuz. Aynı zamanda eyaletler arasında ve şehirler arasında da e, getir götür işleri tırla yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu tır mevzusu çok enteresan. Ne zaman bir videoda Amerika'da tır sürmek, tır şoförlüğü ile ilgili bir cümle geçse bu video çok izleniyor. E, yapan arkadaşlarım var. E, hatta yeni başlayan arkadaşlarımız var. Hatta bir kız arkadaşımız tıra başladı şimdi. Onu da da maceralarını takip ediyoruz. Çok enteresan işler. Yani e, tır gerçekten iş. Bir şirket açıyorsunuz ve tır sahibi oluyorsunuz. E, ve sürüyorsunuz onu. E, bildiğim kadarıyla mile başına, burada metrik sistem kilometre değil, mile burada. E, mile, işte foot, yard, pound, e, dollars gibi birimlerimiz var arkadaşlar. Türk lirası değil, hani lira yok. Dollars var. Yani bunlar önemli şeyler. Dolayısıyla şimdi arkadaki adam geliyor herhalde. O gazı basan. Şimdi sesi duyuyor musunuz? Bak bak sese bak.
American Choppers. Yeah. Yani çok nadiren burada ben motor sürücüsü görüyorum. Genelde Dodge sürüyorlar burada e, siyahi vatandaşlarımız. E, pick-up çok fazla var fakat pick-up'ı truck diyorlar arkadaşlar. O şekilde enteresan enteresan e, oluyor. Arabaları tercih ediyorlar. Şimdi konu nereden nereye geldi? Dağılabilir zaten, benim de dikkatim arada sırada dağılıyor. Fakat güzel şeyler konuşalım arkadaşlar. Şimdi ben üniversiteyi tamamladıktan sonra elektrik ve elektronik mühendisi olmaya çalışırken arkadaşlar son senemde üç tane dersim kaldı. Yani normalde ben iki bin dokuz girişliyim. iki bin onda üniversiteye başladım. iki bin on dörtte bitirmem gereken ben bölümü üç ders alttan bırakarak, daha doğrusu kalarak, yani isteyerek olmadı. E, fakat mühendislik okuyorsanız arkadaşlar dersiniz alttan kalır. Bu gayet normal. Çünkü e, ya ilk defa gördüğünüz bir ders ve o dersi e, geçmeniz kolay değil arkadaşlar. O yüzden onu derse çalışmanız gerekiyor. Evet, şöyle tutsam daha iyi herhalde. O derse geçmeniz gerekiyor ve bunun için de çalışmanız lazım. Mesela kontrol sistemleri de bir ders var ve o dersi arkadaşlar S domain'de anlatırlar. O S harfinin nereden geldiğine dair e, <laughs> bolca spekülasyon yapmıştık biz öğrenciyken. Fakat ona Laplace'tan geldiğini en son kanaat getirdik hocamızın anlatımıyla. Ve bu şekilde arkadaşlar frekans düzleminde işlem yapıyorsunuz. Frekans düzlemi de genelde sizin göremediğiniz düzlem. Mesela zaman düzlemindeyiz biz şu anda. Hani zaman ilerliyor, ben yolda yürüyorum. X eşittir V çarpı T değil miydi? Hani lineer bir denklem. Hızınızı zamanla çarpıyorsunuz. Gittiğiniz e, menzili ya da konumu size gösteriyor. E, burada bir geriye dönelim. Böyle yol başına geldik arkadaşlar. Şöyle geriye dönelim. Evet. E, bu arada adresimi de buradan bulacaksınız. Haritada yer alıyor. E, siteyi ararsanız sitenin adını oradan bulabilirsiniz arkadaşlar. Tamam, çok sallanmış olabilir video ama ya, mazur görün. Hepiniz böyle bir anda videoya bakmıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Evet, sinek var. Sineği de kovduktan sonra. Dolayısıyla kontrol sistemlerinde S domaininde Laplace sorunlarını çözerken arkadaşlar bu ders kaldı. Ve ben ikincide geçmek durumunda kaldım. Ve bu şekilde toplam üç tane dersim vardı. Bu üç tane kalan dersi aslında ben hatırlamıyorum şu anda. Fakat bir tanesini çok iyi hatırlıyorum. Ve o üç tane dersimin e, ikisini geçip biri kaldı arkadaşlar. Ve benim okul ondan dolayı ekstra bir yarım dönem daha uzadı. Ve benim mezuniyetim <coughs> iki bin on beşin Temmuz'una kadar kaldı. Yani ben normalde iki bin on beşin Ocak ayında mezun olabilecekken arkadaşlar iki bin on beşin